Merhabalar, eyaygın üzerinden kursiyer girişi nasıl yapılır onu anlatacağım sizlere. Google'a eyaygın yazıyorsunuz. Üç çizgiden E-Devlet girişini seçiniz. T C'nizi ve şifrenizi giriniz. Sol üst taraftan başvuruları tıklayınız. Kurs kayıt işlemleri. Kurs kayıt işlemlerinden kursa ön başvuru yap butonuna tıklayınız. Yukarıdan il ve ilçe seçmeniz gerekiyor. Hangi ilde oturuyorsanız oraya seçim yapınız. İlçeyi seçiniz. Sağ taraftan kursları listeleyiniz. Aşağıda açık olan kurslar mevcut olmakta. İstediğiniz kursa sağ tarafa giderek başvuru yapabilirsiniz. Burada ders planı var, şartlar ve var ve kayıt ol butonu var. Kayıt ol butonuna tıklayınız. Kursa kayıt işlemini onaylıyorum butonuna tıklayınız. Sağ taraftan kaydediniz. Kursa kayıt işleminiz tamamlanmıştır diye bildirim gelmesi gerekiyor. Bundan sonra kursa kaydınız oluşturulmuştur. Daha sonrasında sağ taraftan ders planına bakabilirsiniz. Haftanın hangi günleri, hangi saatleri olduğuna dair bu şekilde bilgi alabilirsiniz. İyi günler.